Arkadaşlar yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Gözlerimi açamadım lan. Çok güneş oldu. Dur, açılmıyor gözlerim şu an.
Gördün mü, gözümün feri kaydı.
Arkadaşlar bugün sizinle birlikte bir gün boyunca orman kahramanı olacağız. Orman kahramanı ne bilmeyenler için orman yangınlarını söndüren insanlardan olacağız. Neler yapacağız? Ormanı yakacağız. Aa, yaktım lan. Ormanı yaktıktan sonra bir daha söndüreceğiz. Helikopterle falan gezeceğiz. Kısaca bir gün boyunca orman kahramanı olacağız. Eğer daha fazla bu tarzda video istiyorsanız videoyu like atmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz de hala kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim.
Arkadaşlar buraya.
Arkadaşlar şimdi daha demin bir saatlik bir teoriden çıktık. Teoride bize orman yangınları ile ilgili bilgiler verdiler. Size bu orman yangınları ile ilgili bilgileri zaten aralarda vereceğim. Şimdi birazdan bir tane yangın çıkmış. Yıldırımdan olduğu düşünülüyor. Birazdan buraya helikopter gelip tam şuradan su alacak. Yıldırımın aldığı yere geçecek.
Aha helikopter geldi.
Evet arkadaşlar, helikopterimiz geldi. Ara söz. Bir ara seni burada koydum. Sonrası yok. <laughs>
Ben uçtum ya.
Hocam bir şuraya atsaydı biraz serinleseydik ya. Her beş kilometrede bir böyle yerler varmış, havuz yatakları. Normalde bunların içine gıda boyası koyuyorlarmış ki insanlar bunun içine girip yüzmesin diye. Çünkü bunun içinde yüzüp ölen de olduğu için artık kırmızı gıda boyası koyuyorlarmış ama şu an koymamışlar. Şimdi ormanın kahramanları abiler su ve köpük yapacak. Ben de tutabilir miyim ondan? Yok sen arkaya git abi, ben arada durayım. Ben iyi bir konumdayım bence.
Kafaya geç. Kafaya geç kafaya.
<laughs> Abi yönlendirebilir miyim ben biraz? Aa, bak toprağa ne yapacağım? Gördün mü? O çok güçlüymüş. Baksana toprağı ne hale getirdim. Peki köpük mü daha etkili sence, su mu? Dur bunu abiye soralım.
Köpük.
Abi bunun içinde ne kadar vardır? Kaç litre su var?
Bunda dört buçuk ton su var.
Peki köpük mü daha etkili, su mu?
Yüksek basınç, alçak basınçta. Mesela sana yüksek basınçta beş bar versem sen tabancayı zor zapt edersin.
Aha, aha.
altı bar verdin dedi, tabancayı hiç zapt edemezsin.
Şu an kaçta veriyorsunuz?
Yani şu anda üç dört bar veriyoruz.
Evet oyum ben.
Heh, hadi bir fotoğraf burada bir güzelce bir çekil bakalım.
Gel çekilelim gel. Abi su geliyor müdürüm.
<laughs> Anız yangını dediğimiz küçük boylu yerlerde hortumla az yer ediyoruz ama bununla bak kırk elli metre mesafede suyun olduğu zaman böyle kaçan yangınları bu şekilde halledebiliyoruz yani.
Evet değil mi? Ne kadar yer oldu. Evet. Çok güzelmiş. Ben bunu ilk defa görüyorum. Şeye bakabilir miyiz nasıl opera ediyor? Köpüğü de mi buradan seçiyorsun abi?
Aynen, köpüğü de buradan seçiyoruz.
Geçen seneki yangında sende var değil mi abi?
Vardım.
Nasıldı abi? Nasıl hissettin?
Yangın neydi yani? O doğal bir afet.
Ha, bayağı güzel.
Tabii ki.
Televizyonda göründüğü gibi falan değildir.
Tabii ki değil. Yani o sadece anlık bir karesini görüyorsun.
Ha, ha, evet. Ki var mı böyle abi bir olayın içini gördün falan?
Yangın içinde kalan Manavgat kahramanı Özgür.
Abi sen Özgür abisin. Biz de seni arıyorduk abi. Nasılsın? <laughs>
Özgür, Özgür, helikopter geliyor, helikopter geliyor. Sen aracı terk et, boşalt. Bölgeye kaç.
Aynen.
Daha başka bir şey demeye gerek var mı?
Ben en büyüğünü yaşıyorum. Şansa bak neye denk geldi. Ne hissettin be orada?
Her şeyi yaşıyorsun ya. Anlık, bazı şeyler anlık yaşanır. Kameraya yansıyan kısmıydım yani. Daha bu işin kameraya yansımayan, benim orada bak iki tane arkadaşım şehit oldu.
Bir, evet.
Dozer yandı. Arkadaşlarım yine ateşin içinde kaldılar. Bu işin gizli kahramanı çok yani.
Evet abi.
Var.
Ben herkes adına size teşekkür edeyim tekrar.
Çalışan arkadaşlarımız var.
Kendim adına da çok teşekkür ederim.
Ben size teşekkür ederim. Gelip buralarda bizi yerinde ziyaret ettiğiniz için.
<laughs> Ben, ben çok mutlu oldum geldim. Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Kendine dikkat et. Nasıl indiğimi gördün mü peki? Orman kahramanı.
Sen nesin be?
<laughs> Hava zaten çok sıcak ama bu orman yangınlarının en sıkıntılı yönü hava şartlarıymış. Bugün onu öğrendik. Merdivenden iniyoruz. Arkadaşlar böyle ormanlık alanlarda tedbirli olmak lazım tabii. John, sıkıntı yaşıyoruz John. Yanlış tuşuna bastım.
Merkez A otuz dört.
Abi altı üç değil mi bu? altı üçe bilseydik. Nereye gel? Bir şey veriyorum sana, gel.
Varsa aç.
Masa üstüne bana koydum.
Bekareti gitti adamın.
Hasar A otuz dört hasar.
Biliyorum hafıza.
Burada eğitim görüyorlar galiba.
Güzel.
Alındı hasar. Tatbikat.
Aniden önümüze yangın çıkartacaklar. Ben biliyorum bu olayı. Tatbikat dediğim böyle olur oğlum. Herkes kendini vaziyet alın. Beyler vaziyet alın. Kanka iyi misin? Ben tutuyorum seni, tamam. İyisin değil mi? Sıkıntı yok, tamam. Kanka dur, bir daha geldi kanka. Abi ben koruyorum çocuğu. Abi belediye bu yollara bakmıyor, ben size diyeyim ya. İniyor muyuz abi?
Yapma dur.
<laughs> Hadi.
Durunca olmayacak.
Arkadaşlar oluşan orman yangınlarının yüzde seksen sekizi insanlardan dolayı oluşuyormuş. Bugün ben bunu öğrendim. Siz mesela bir izmarit attığınızda ya da bir cam şişeyi ormana attığınızda o hemen orada yangın oluşturmuyor. Mesela ben şimdi buraya bir tane cam şişe bıraktığımda hava şartları yangına uygun olmayabilir. Ama bundan bir hafta sonra Temmuz'un ortasında hava şartları o cam şişeyi yangın çıkartabilir. O yüzden ne yapmıyoruz? Şişelerimizi, çöplerimizi ormana, ağaçlık alanlara ya da hiçbir yere Şimdi bir tane daha tatbikat varmış, yangın çıkar.
Atmıyoruz.
Yakacağım burayı.
Getir Emre getir. Yakacağım ulan burayı.
Ağaç var orada. He. Yeni ağaç yani. Orman yangınlarıyla uğraşmayan birisi onun o gücün ulaşabileceği noktayı tahayyül edemez.
Ben şu fotoğrafını görünce yani dedi uçaklar.
Ortalama kırk yılda bile iki yüz elliden on bin yangın yapar.
Hı hı.
on bin yangın içerisinde bir elin parmaklarıyla sayabileceğimiz kadar büyüyen yangınlar. Şurada yakacağımız küçük bir ateş bile müdahale etmezseniz buradaki bütün alanı yakabilir.
Güzel, ver bakalım. Arkadaşlar ormanı yakıyorum. Aa yaktım lan.
Tırmıklar sizi bekliyor diyor.
Evet ben tırmık alayım. Yaktım ateş.
Ateşi çekmeden, hani söyledik ya, yangının üçlü sac ayağı var.
Hı hı.
Bu tarafa doğru şu yanıcı maddeden yangın buraya geçebilir. O zaman biz ne yapıyoruz? Ateşi çekmemek, toprak açığa çıkana kadar böyle çekiyoruz.
Toprağa göm. Hı hı.
Kontrol altına aldıktan sonra da bu şeritleri geniş bir şekilde açmamız gerekiyor ki bakın şurada yanacak bir şey kalmadı.
Bunu büyütebildiğim büyüteceğim. Evet.
Buradaki müdahalemiz gene ayrı. Evet, şimdi sizde.
Tamamdır. Ben şimdi bunun etrafını alıyorum hemen. O ne kadar sıcak oldu. İyi, çok tehlikeli bir hale geldi benim ateş haline bak. Bunu ben yaktım komutanım. Şu sıcağı görüyor musun? Of. Oğlum yüzüm yanıyor. Biz biraz uzaklaşalım hiç. Ben yandım. Bir helikoptere ulaşabileceğimiz bir telsiz yok mu ya?
Bu yangın karadan söner, havadan sönmez. Ne yaptı helikopter suya? Biraz ortayı ferahlattı. Bizim çalışmamızı biraz daha kolaylaştı. Ama mutlaka ve mutlaka yangın karadan söner. Karadan müdahale etmediğiniz hiçbir yangını neticelendiremez. İstediğiniz kadar hava aracınız olsun.
Daha demin helikopterden döktüler, böyle oldu bak. Arkadaşlar çok güzel bir atışa rağmen hala yangın devam ediyor.
Normal yangında bu kadar.
Şimdi bu saatten sonra da karadan yapmakta.
Çok güzel bir atış yaptı.
Tabii eyvallah. Bilgili gözüktüğüm tek şeyim vardı abi, onu da aldın. Yangından sonra da karpuz yemek bir gelenek. Vallahi bayağı iyi geliyor. Çok sıcak çünkü. Ha, ilk önce helikopterle attık. Gördünüz zaten. Hı hı. Ama yangın tamamen sönmedi. Çünkü uçak ya da helikopterle direkt yangın sönmüyormuş. Bugün ben bunu öğrendim. Her türlü yangın karadan sönüyormuş. Yani o sadece yangını söndürülebilecek bir alan yaratıyor bize helikopterden gelen su. O zaten bir su geldi, bir rahatladık. İkincide nasıl şey dallar mallar düştü. Arkadaşlar ben şimdi kaçıyorum, bakalım benim gittiğimi fark edebilecekler mi?
Şimdi sabah mesela aldığımız ihbar Kemer Kanyonu'nun en üstünde sadece keçilerin gezdiği bir yerde bir duman. Biz buna şimdi gönderdik yedi sekiz tane işçimiz oraya mutlaka gidecek, varacak, bulacak, söndürecek, gelecek. Onun için bizim işçilerimizin belli bir hareket kabiliyetine sahip olması lazım. Belli bir kuvvete sahip olması lazım. Onları da getiriyoruz. Buradaki parkurda eğitim veriyoruz. Size bu parkurda gösterelim. Yalnız şunu söyleyeyim. Yani sakatlığı olan varsa, zorlayacak olan varsa denemeyebilir. Abdi hadi bakayım sallanma. İyi Karpuzu yerken iyi.
Buradan buraya zıplayacağım. Buraya.
Heh.
Of çok sıcak. Arkadaşlar eğer gerçekten ormanın kahramanı olmak istiyorsanız bu parkuru bitirmeniz gerekiyormuş. O yüzden ben de bu parkuru deneyeceğim çünkü bir gün boyunca ormanın kahramanı olmam gerek. İlk önce buradan aşağı iniyoruz. İlk orada başlayalım bugün. Beynine kadar yangın çok büyüdü. Evet arkadaşlar parkurumuz başladı. Hazır mıyız? Değil. Ben buna nasıl çıkacağım oğlum? Çok yüksekmiş arkadaşlar. Nasıl geçtim gördün mü?
Hayır, onu da üstünden atlayacağım.
Hareketimi gördün mü?
Gördüm.
Şimdi bir sonraki. Ama bu böyle bir challenge oldu benim için de. Oo, ileride yangın var. Çabuk hortumu getir. Helikopter, beyni, beyni. İşte. Ezeli rakibim. Düz duvar. <laughs> Arkadaşlar koşu böyle yapmamıza gerek yok. Çok basit bir taktiği var. Bu kadar. Bak yıllardır düz duvarı tırmandığımı nasıl belli ettiğimi gördün mü? Yine bir sen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi düz duvara çok kolay tırmanabiliyorum. Eski alışkanlıklar. <laughs> Orman şartlarında özellikle felaket varken bunlar hiçbir şey oluyor. Öyle zor yani. Şimdi bir sonraki yere götürüyorlar bizi. Arkadaşlar size bugün yaptıklarımı gösterdim zaten. Ormanı yaktım. Yaktım ormanı söndürdüler. Sonra parkur yaptım. Sonra araca bindim gezdim. Neydi? Ara söz. Asa söz. Öyle bir şeye bindim. Ara söz. Onunla gezdik. Telsizle konuştum. Şimdi helikoptere binmeye gidiyorum. Hepsinden Hepsinden helikopter uçarken izliyordum ya, ilk defa bu kadar yakından görüyorum uçan beni. Cruise gibi altına yapışayım mı böyle? İlk defa bineceğim arkadaşlar, çok heyecanlıyım ama sizinle de bunu paylaşmak istedim. Bunun kayıt altında olması beni çok mutlu etti. Keşke uçağı indiriyormuş gibi giyinmeseydim de daha havalı <laughs> gözükebilirdi. Arkadaşlar bir yılda zaten iki yüz elli ile üç yüz elli tane orman yangını çıkıyormuş. Bu geçen seneki yangın da elli yedi yerden aynı anda yangın başlamış ormanda. Müdahale edilmeyen yangınların çoğu zaten bu yangınlara doğru giden yangınlarmış. elli yedi yangın aynı yerde başlayınca bunu da durduramamışlar. Durduramayınca da insanın söndüremeyeceği seviyeye çıktığı için bu kadar büyümüş. Neyse şimdi helikoptere bineceğiz. Hayatımda ilk defa helikoptere bineceğim arkadaşlar.
Enes Batur çalıyor. Biliyor musun? Dolunay çalıyor. Kumandanım çok sağlıklıyım de. Arkadaşlar helikopter şeyimi de tamamladığıma göre artık ben de bir ormanın kahramanı sayılmasam da ormanın kahramanlarının bir gününü gördünüz. Arkadaşlar şu an İzmir'de bir tane yangın oluşmuş, hemen müdahale edilmiş. Biz de onu buradan Antalya'dan bu sistem sayesinde görebiliyoruz. Şimdi ekrana yansıyacak. Bakalım müdahale sonrasında nasıl gözüküyor. Bir de görüp buradan şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın müdahale edebiliriz.
Yani oranın yönetimi başkadır organizasyonda.
Oranın yönetimi ayrı, o İzmir Orman Bölge Müdürlüğü ayrı ama genel müdürlük tarafından da bu yangınlar tamamı takip ediliyor zaten.
Şu an İzmir'de olması da sıkıntılı bir şey yani.
İzmir İHA'sını buradan görüyoruz.
İHA ne demek bilmeyen var.
İnsansız hava araçları.
İnsan hava aracıyla gözetleme.
İnsansız hava aracı.
sekiz tane Türkiye genelinde insan hava aracı görev yapıyor şu anda. Yangını gördükleri anda, dumanı gördükleri anda yine yerli yazılım sayesinde ihbar veriyor. Yani sesli ikaz veriyor.
Artık inebiliriz. Kontrol altına alınmış.
Evet, kontrol altında. <laughs> Böyle olunca yüzümüz gülüyor tabii.
Müdahale aldık. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk müdahaleyi yaptım. İnsansız hava aracının görüş termal kameralarıyla da baktık. Arkadaşlar olay bu. Sertifikamızı da alalım. Sonra videoyu kapatırız. Arkadaşlar şehitlerimizin isimleri geçiyor. Türk olmayan isimler de var. Vatan uğruna şehit olmuş ama Türk değil. Yani çoğu Türk'ten daha Türk oluyor yani bu, değil mi?
Gideriz.
Sayın Mert Eren Bülbül.
Ha, tembel, çukura girme, bilmem nereden kaçma.
Ama nasıl girdim hocam.
Hadi lan.
Girdim. Nasılsınız?
Tek tek takip et.
<laughs>
Yakalanmışız ya.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Sayın Koray Ötüngil.
Ya komutan bana taktı ya. Hocam verin işte sertifikamı gideyim. Lisede de hep böyleydi. Beni hep böyle yapıyorlardı. Yemin ederim bak.
Haylaz gel buraya.
Üniversitede de haylaz, tembel gel. Hep hocalarla aram iyiydi ama. Hepsi bana aynı lafı söylerdi. Artık benim de Orman Kanunu'nun altmış dokuzuncu maddesi gereği orman yangınlarıyla mücadelede görev yapmak üzere gönüllü olmaya hak kazanmıştır. Daha yeşil bir Türkiye için vereceğiniz katkılardan dolayı teşekkür ederiz. Artık tescilli bir yeşil severim. Yeşili koruyun. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için de bize teşekkür ederim. Eğer daha fazla bu tarzda video istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buradan çıkan karttan kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan çıkan karttan da eski videolarımı izleyebilirsiniz.